Semih bilgi geçin oğlum bana, bilgi geçin. Semih duyuyor musun? Araç henüz karşıma çıkmadı. Evet işte burada. Kaçma, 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 kaçma. Semih Melodi Caddesi'ne doğru gidiyor. Hemen ekipleri oraya yönlendir. Tamam takibindeyim. Kaçma Rutkay, kaçma, kaçma, kaçma.
Efendim Toprak peşimizde.
Sakın kıpırdama! Sakın! İn bakalım. Rutkay Sezai Ersekli. Kasten yaralama suçuyla tutuklusunuz. Tak şunu kelepçesine. Çabuk!
Rutkay Bey'in bir yere kaçma şüphesi yok. Lütfen çıkartır mısınız kelepçeleri?
Biz bunu ibreti alem için yapıyoruz. Karışma. Çabuk karakola, hızlı. Çabuk, çabuk, çabuk. Çekil kenara. Çabuk! Rutkay'ı aldım. Bu efendiyi sorguya indirin. Semih'i de çağırın gelsin. Ben geliyorum.
Emredersiniz amirim.
Sen de koş peşlerinden avukat, geç kalma. Müdürüm siz şimdi koştur koştur panikle aşağıya inersiniz. Siz hiç zahmet etmeyin diye gelip ben direkt söyleyeyim dedim. Rutkay Sezai Ersekli karısı Fidan Ersekli'yi bıçakladı. Ben de bu sebepten ötürü onu tutukladım. Aşağıya sorgu odasına aldım. Ama hiç merak etmeyin, avukatı yanında. Çünkü siz merak edersiniz, aklınız kalır şimdi.
Sen bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Estağfurullah müdürüm, ne iması? Direkt yüzünüze söylüyorum işte. İyi çalışmalar.
Karısını nasıl bıçaklıyor?
Ee Rutkay'cığım? Nasıl hissettiriyor sana kendini ait olduğun sandalyede oturmak?
Müvekkilimle böyle konuşamazsınız.
Ay, haklısınız, çok özür dilerim. Konuşamam çünkü kendisi bir İstanbul beyefendisi değil mi? Peki. Ee, muhterem Rutkay Sezai Hersekli beyler. Daha daha nasılsınız? Oldu mu? Lan oğlum, herifin elinde Fidan'ın kanı duruyor. Sen neyin artistini yapıyorsun hala?
Fidan ne durumda?
Senden uzakta olduğu müddetçe iyi.
Ne olur durumunu söyler misiniz?
Ha, şeyi soruyorsan hastanede. Ölmedi. Şansına küs.
Zehra! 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 Zehra!
Neriman Hanım.
Rutkay'ı arıyorum, ulaşamıyorum. Nerede bu çocuk ya? Odasına bir bak bakayım.
Ha tamam peki.
Cevap vermiyor. Al.
Anlat bakalım Rutkay Efendi. Nasıl oldu bu olay?
Ben Fidan'ı çok seviyorum. Deli gibi aşığım ona. O benim çocuğumun annesi.
Şimdi Rutkay Beyciğim yanlış anlamayın ama bizim oralarda bir laf vardır. Böyle aşkın ızdırabını derler. Lütfen, lütfen yanlış anlamayın, durumu anlatabilmek için e, söylüyorum. Yani aşık olduğunuz için mi kadıncağızı bıçakladınız? Bu mudur yani?
Bakın olayı herkes gördü.
Ay, senden de bıktım, bir sus be. Adam anlatıyor işte.
Doğru söylüyor. Herkes oradaydı. O Sinan Bey diye bir adam var. O da oradaydı. Fidan çıktı birden elinde bıçakla böyle bana doğru geldi. Bıçağı elime verdi, kendine doğru çekti sonra. Yemin ederim ben de ne olduğunu anlamadım. Çok ani oldu.
Olay tam olarak böyle cereyan etti. Ben de yanındaydım beyefendinin. Şoför Bülent de bizimleydi.
Bir dakika, bir dakika. Yani Fidan Hanım beyefendinize kendini mi bıçaklattırdı?
Aynen öyle.
Allah Allah, Semih duyuyor musun olayları ya?
Duy da inanma amirim.
Memur bey, Fidan Hanım'ın bazı psikiyatrik sıkıntıları var. Elimizde bununla ilgili bir rapor da var. Ben de o akşam bu raporu kendisine iletmek için yanlarına gitmiştim zaten.
Ha şimdi anlaşıldı. Kızcağızı delirttiniz. Sonra gidip sen delisin dediniz. O da sonunda harbiden delirdi. Olay bu mu yani? Ya size bir şey söyleyeyim mi? Şeytan sizi görse karşınızda saygısından ceketini ilikler. Öyle insanlarsınız siz ya.
Peki şöyle yapalım. Rutkay Bey, sizi savcı beye sevk edelim. Biraz da sayın savcımıza anlatın masallarınızı. Ne dersiniz? İşlemleri yapalım.
Baktım odasında yoktu.
Allah Allah, nerede olabilir bu çocuk ya? Bülent'i ara hemen.
Tövbe estağfurullah, koskoca eşek kadar adam neredeyse nerede?
Ne dedi?
Şey, Bülent'i arıyorum da ben onu şey. Ha alo Bülent merhaba, Rutkay Bey haberin var mı, ne yapıyor?
Şu anda emniyetteyiz. Hı hı. Yaralama suçundan.
Ne? Ne? Nasıl yani? Ne oldu?
Ne?
Tamam ben Neriman Hanım'a söylerim.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Neriman Hanım. Şimdi sakin olun.
Ne? Ne olmuş?
Rutkay Bey'i tutuklamışlar. Fidan'ı bıçaklamış.
Ölmüş mü?
Ay yok yok, çok şükür Allah'ıma bin şükür ölmemiş.
Ya Su iyi misin? Bir şey alayım mı sana? Aç mısın?
Yok abi ya, ne açlığı.
Bana son bir şans ver her şeyi anlatmam için. Lütfen. Senden ve kızımdan özür dilememe izin ver.
Ne diyor bu be?
Şerefsiz, haysiyetsiz. Kızım diyor bir de ya. Kız sokakta görse seni tanımaz be.
Terbiyesiz herif ya.
Aa, Toprak ne oldu, niye geldin?
Sinan abi almaya.
Neden?
Duruşma var.
Bu kadar çabuk mu?
Aynen. Sinan abi şahit olacak. Savcı hemen mahkemeye sevk etti. Mesai başlar başlamaz duruşma başlayacak.
Alırlar mı içeri?
İnşallah ona bakacağız. Hadi Sinan abi.
Tamam ben kimliğimi,
Hadi bakalım.
kimliğimi şeye verdim de.
Sen iyi misin?
Değilim galiba.
İyi olacak her şey.
Biliyorum. Sen söz verdin çünkü.
Sözüm söz. Söz.
Kimliğimi alalım.
Ee, sen şu olayın bir doğrusunu anlatsana Sinan abi mahkemeye gitmeden önce bana.
Ya vallahi işte Fidan yanımdan bıçakla çıktı dışarı. Ben durdurmaya çalıştım, durduramadım. İşte
Tamam da bu o bıçak Rutkay'ın eline nasıl geçti?
Fidan tutuşturdu.
Allah Allah.
Yani görmedim. Tamam ha.
Tamam da niye yaptı böyle bir şey?
Ya o avukat dedim ya hani, bir deli raporu çıkartmışlar. Hani boşanmaya kalkarsan Zeynep'i alırız bu raporla elinden falan diye. Kız da delirdi, dayanamadı. Ölmek istedi herhalde, bilmiyorum. Ya abi ben ne diyeyim mahkemede? Ne anlatmam gerek?
Gerçeği. Gerçeği anlatacağız Sinan abi. Gerçeği anlatacağız ki bizim de o şerefsizlerden bir farkımız olsun. Hadi.
Öyle yani durumlar. Ayten ablacığım çok şükür Fidan'ın hayati tehlikesi yok.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay Yasemin aklım çıktı. İnan neye üzüleceğimi şaşırdım ya.
Çıkmaz mı ablacığım, ne diyorsun sen ya? Çocuklar uyuyorlar mı?
Ha, uyuyorlar. Ben de şimdi kahvaltı hazırladım onlara. Yasemin, o Rutkay denen meymenetsizi yakaladılar mı?
Canavar yakalandı mı?
Aa, günaydın bücürler, günaydın.
Abla gözünü seveyim bir şey çaktırma.
Hmm, e tamam o zaman Yasemin'cim. E, ben seni çok öpüyorum, Fidan'ı da öpüyorum. E, size kolay gelsin o zaman. E, görüşürüz. Tamam.
Annemle Fidan nerede?
Şimdi kızlar, annelerinizin birazcık işi var, tamam mı? O yüzden bugün fındıklarım Ayten teyzenize kaldınız.
Nereye gittiler?
Ee, onların iş görüşmeleri varmış, tamam mı? Bir takım toplantılara katılmaları gerekiyormuş. Böyle koşturacaklar, para kazanacaklar ki size daha güzel baksınlar. Tamam. E şimdi şey yapalım. Elimizi yüzümüzü yıkayalım, güzelce kahvaltımızı edelim. Bir düşünün bakalım bugün kız partisi ne yapabiliriz? E hadi hadi ne duruyorsunuz banyoya?
Rengin, canavarı yakalamışlar. Kurtulduk. Gerçekten canavarı yakaladılar mı? Hı hı. Ayten teyze söyledi. Duymadın mı?
O ne ya? Rutkay Hersekli karısını bıçaklamış. Hashtag Fidan Hersekli. Fidan Hersekli yalnız değildir. Nasıl ya? Kadına şiddet bitsin artık. Hashtag Fidan Hersekli. Al işte en okumuş yazmış adam da bunu yaparsa kıyamam gencecik kadın. Bu iş büyür ben size söyleyeyim. Hashtag Fidan Hersekli.
Sıradaki haberimiz maalesef yine bir kadına şiddet vakası. Üstelik bu defa olay cemiyet hayatının içinde yaşanıyor. Ülkemizin önde gelen ailelerinden biri olan Hersekli ailesinin tek varisi olan Rutkay Hersekli'nin karısını bıçakladığı konuşuluyor. Fidan Hersekli hastanede tedavi altına alınırken tutuklanan Rutkay Hersekli de adliyeye sevk ediliyor. Arkadaşımız Burak duruşmanın görüleceği adliye binasının önünde. Evet Burak, neler oluyor bize anlatır mısın?
Evet Aylin, olay dün gece saatlerinde bir internet sitesinde patlak verdi. Fidan Hersekli'nin hastaneye
ne ara oldu bütün bunlar ya?
Olayı gün
Ay vallahi Tevfik Beyciğim ben dün akşamdan beri on yaş yaşlandım. Hiç aklım almıyor. Ne ara oldu bu kadar olaylar büyüdü bir şey.
Ayten Hanım ya dur. Dur dur bir dinleyelim ya.
Niye canım sen konuşturuyorsun ha, aşk olsun.
Bilgisine ulaştığımızda da sizlere aktaralım. Evet Aylin, Rutkay Sezai Hersekli şu anda emniyet güçleriyle birlikte adliyeye geldi. Rutkay Bey.
Rutkay Bey hakkınızdaki iddialar doğru mu?
Doğru mu? Karınızı bıçaklamışsınız.
Rutkay Bey bir açıklama yapacak mısınız? Rutkay Bey karınızı Doğru mu?
Neler söyleyeceksiniz Rutkay Bey? Rutkay Bey.
Ee Rutkay Bey konuşsana ya. Yapsana şovunu hadi.
Arkadaşlar çekmeyin. Lütfen çekmeyin. Arkadaşlar.
Amirim kusura bakmayın. Dayanamadım.
Lütfen bir cevap verin. Rutkay Bey.
İyi yaptın lan, iyi yaptın.
Sağ olun amirim.
Çekmeyin. Rutkay Bey. Rutkay Bey.
Canavarı yakalamışlar. Ben biliyordum işte, canavarı yakalamışlar. Canavarı yakalamışlar. Canavarı yakalamışlar. Canavarı yakalamışlar. Canavarı yakalamışlar.
Ama Sarı Papatyam ben sana ne demiştim hani dedim ya gidin içeride odayı toplayın düzenleyin dedim ya.
Canavarı yakalamışlar işte. Canavarı yakalamışlar. Canavarı yakalamışlar. Canavarı. Ne oldu? Canavarı yakalamışlar işte. Ben biliyordum. Gerçekten mi? Hı hı. Canavarı yakalamışlar. Canavarı yakalamışlar.
Kızlar ha kızlar. Ya bağırışma ya.
İnecek misiniz Neriman Hanım?
Gerekmez. Burada bekleyelim.
Ama ne kadar süreceği belli değil Neriman Hanım.
Uzun sürmez. Söyle Erkut.
Neriman Hanım. Birazdan başlıyor duruşma. Haber vermek istedim.
Sana güveniyorum Erkut. Oğlumu getir bana en yakın zamanda.
Siz hiç merak etmeyin efendim.
Aa, gördün mü kadına ne yapmış?
Aa, ne olmuş?
Kadını bıçaklamış ya.
Aa.
Sokağın ortasında hem de. Gören de adam zanneder bu Rutkay Sezai'yi.
Kızım bir şey olmaz. Hem içeri bile girmez o herif.
Nasıl ya? Saçmalama.
Ya adam da para gibi.
Allah Allah ya. Ne alakası var?
Bak görürsün.
Ay nasıl da güzel, su gibi.
Allah'ın belası herif. İnşallah en ağır cezayı alır. İnşallah.
Allah belasını versin ya. Her gün kadına bir şiddet. Bıktık, vallahi bıktık. Ne zaman bitecek bu?
Fidan, herkes senin hakkında yazıyor. Hem de hiç tanımadığın insanlar, biliyor musun? Bak, Hersekli ailesinden korkan onlar gibi olsun. Ben sonuna kadar Fidan'ın yanındayım. Bak bir tane daha var. Parayla her istediğini yapamazsın Rutkay Efendi. Fidan Hersekli yalnız değildir. Duydun mu arkadaşım? Herkes senin hakkında yazıyor. Artık yalnızlıktan korkmana gerek yok. Herkes sana destek. Herkes.
Sanığı kürsüye alalım. Sayın Savcı, hazırsanız başlayabiliriz.
Hakkında yapılan soruşturma sonucunda Türk Ceza Kanunu'nun seksen altıya birinci maddesinde düzenlenen bıçakla kasten yaralamada sanık Rutkay Sezai Hersekli'nin eşi Fidan Hersekli'yi kasten yaraladığı iddia edilmektedir.
Suçlamayı kabul ediyor musunuz?
Hayır hakim bey. Az sonra tanıkların ifadelerinden de anlaşılacağı üzere Rutkay Bey suçsuzdur. Sayın hakim, sayın savcım, bilindiği üzere Rutkay Bey bu ülkedeki en saygın insanlardan biridir. Kendisinin böyle bir eylemde bulunmayacağı aşikardır. Olay sırasında Fidan Hersekli bıçağın sivri ucunu kendisine doğru çevirmiş. O esnada Rutkay Bey ona engel olmak istemiş. Fakat zamanında müdahale yapamayınca eşi sehven kendini bıçaklamıştır. Delil no birde görüldüğü üzere bıçağın üstünde en son Rutkay Bey'in parmak izleri bulunmaktadır. Müvekkilim yaşananlardan dolayı son derece üzgündür. Olay sırasında ben de olay yerindeydim, bizzat şahit oldum.
Bir de sizin ağzınızdan duyalım. Suçlamayı ifadedeki gibi ret mi ediyorsunuz?
Evet efendim, reddediyorum. Bu olayda benim bir kastım yoktur.
Kayda geçsin. Sanık suçsuz olduğu iddiasını ifadesine uygun biçimde yineledi. Müşteki avukatını dinleyelim. Buyurun.
Sayın Hakim, müvekkilim Fidan Hersekli kısa süre önce Rutkay Sezai Hersekli adına uzaklaştırma kararı aldırmış olup boşanma davası için başvuruda bulunmuştur. Bunun sebebi müvekkilimin evliliğinin başından bu yana sistemli olarak ruhsal ve fiziksel şiddete maruz bırakılmasıdır. Bu konuyla ilgili darp raporu alınmış kısa süre önce ve size teslim edilmiştir. Bu bilgilerin doğrultusunda sehven bıçaklanma iddiası ne kadar inandırıcı olur ben sizin takdirinize sunarım.
Darp iddiasına ne diyorsunuz?
Kabul etmiyoruz efendim. Fidan Hanım başka bir olayda gerçekleşen darp suçunu Rutkay Bey'e isnat etmektedir.
Korktuk. Sayın Hakim, müsaadenizle konuyla ilgili tanığımı çağırmak istiyorum.
Buyurun.
Saygılar efendim, ben Toprak Çetin. yirmi yıl aşkın polis memurluğu yapıyorum. Olayın gerçekleştiği gün, yani Rutkay Bey'in eee Fidan Hanım'a şiddet gösterdiği gün bizzat ben de oradaydım. Hatta Fidan Hanım'ı Rutkay Bey'in elinden bizzat ben kurtardım. Bizzat ben hastaneye götürdüm. Darp raporu alırken bizzat ben de oradaydım. Yani ben Fidan Hanım'a gösterilen şiddetin bizzati şahidiyim. O yüzden bence masal anlatmasınlar.
Sayın Hakim, bir sorar mısınız Toprak Bey'e neden kendisinden başka şahit yok acaba? Anlatıldığına göre olayda başkaları da var.
Arkadaşım, annesiyle uşağı mı şahitlik yapacak? Zeka problemi mi var senin?
Toprak Bey.
Efendim?
Bu darp olayı Hersekli ailesinin evinde gerçekleşmiştir. Aslında hadise Toprak Bey dışında aile fertleriyle çalışanların gözünün önünde cereyan etmesine rağmen konuya şahitlik edilecek kimse bulunamamıştır. Aile ve çalışan patron ilişkileri maalesef bu konuya engel olmaktadır.
Hakim Bey, şu anda avukat hanım farazi bir suç isnat edip yine farazi bir şekilde bahaneler yaratıyor.
Sayın Hakim, Hersekli ailesi oldukça kapalı yaşayan bir aile. Fidan Hanım'la altı yıldır evli olmalarına rağmen topluma bu durumun beyan edilmesi geçtiğimiz günlerde olmuştur. Bu zamana kadar toplum Rutkay Sezai Hersekli'nin evli olduğunu da bir çocuk babası olduğunu da bilmemekteydi. Bu şartlar altında yaşananlara şahitlik edilmesi ne kadar gerçekçi olur?
Tamam. Anlaşıldı nereye varmak istediğiniz.
Savcılık olay anına şahit olan kişilerin dinlenmesini talep etmektedir Sayın Hakim. Olayla ilgili çelişkili ifadeler var.
Tabii, dinleyelim. Buyurun.
Efendim, ben Bülent Erkal. yirmi yıldır Hersekli ailesinin yanında çalışıyorum.
Olay gecesi ne gördün?
Evet efendim, olay gecesi ben de bizzat oradaydım. Fidan Hanım elinde bir bıçakla koşarak Rutkay Bey'in yanına geldi. O anda aralarında bir şeyler konuştular. Ben ne olduğunu bilmiyorum. Ama sonunda Fidan Hanım, madem ben deliyim diyerek elindeki bıçağı Rutkay Bey'in eline verdi ve sonunda kendine sapladı.
Kendi kendini bıçaklattı mı diyorsun yani?
Evet efendim, aynen böyle oldu.
O nasıl şeymiş? Müşteki tarafının tanığını da dinleyelim.
Merhaba efendim, ben e, Sinan Güneş. <clears throat> E, olay gecesi ben e, Fidan ve e, Rutkay Hersekli'nin yanındaydım. E, Fidan e, çıktı yanımdan, yani elinde bıçakla önce bir şeyler konuştular. Daha sonra e, ben karnında gördüm Fidan bıçağı.
Yani aslında sanığın bıçakladığını tam olarak görmedin.
Yani görmedim, gördüm dersem yalan olur. Ee, yani benim yanımdan, evden bıçakla çıktı Fidan. Ee, ve Rutkay e, bıçakladı.
Bıçakladı mı, bıçaklamadı mı? Bakın, yalan beyan da büyük bir suçtur.
Ee, evet, yani tam olarak gördüm desem yalan olur. Çünkü ben birazcık arkasında kalıyordum. Ee, o yüzden e, emin değilim.
Göremediniz yani.
Evet.
Pekala, anlaşıldı.
Son olarak sanık avukatı bir söz söylemek ister mi?
Sayın Hakim, Fidan Hanım uzun süredir psikiyatrik tedavi görüyor. Elimizde bununla ilgili raporlar da mevcut. Bir süredir evinde olmadığı için ilaçlarının takibini yapamadık. Bu üzücü olay da büyük ihtimalle bu yüzden yaşandı. Fidan Hanım'ın raporlarını tarafınıza ilettik.
Sayın Hakim, bahsedilen, sözü geçen raporlar özel bir psikiyatri muayenehanesinden alınmış olup devlet hastanesi heyet raporu değildir. Bunu da dikkate almanızı rica ediyoruz.
Peki. Sanığın söyleyeceği var mı?
Efendim ben karıma o kadar aşığım ki, onu o kadar seviyorum ki, yani bırakın ona zarar vermeyi, ona zarar verme düşüncesi bile beni yani o kadar yıpratıyor ki. Yine de her şeye rağmen çok çok üzgün olduğumu söylemek istiyorum. Pişmanlığımı dile getirmek istiyorum efendim.
Gereği düşünüldü. Sürdürülecek tahkikat ve mahkeme süreci boyunca sanığın kaçma şüphesini taşımadığı gerekçesiyle tutuksuz olarak yargılanmasına karar verildi. Duruşma bitmiştir.
Tamam, elinden geleni yaptım. Ulan herif tutuklanmadı bile ya.
Ya Toprak, ya ben yanlış mı yaptım? Başka türlü mü anlatsaydım acaba ya?
Gerçeğin doğrusu yanlışı olur mu Sinan abi? Gerçek burada Fidan'ın Rutkay'ın eline o bıçağı tutuşturduğu, değil mi?
Ya amirim, bu herif suçsuz galiba. Çünkü Fidan kendi kendine yapmış.
İyi de Semih, Fidan'ı o hale kim getirdi?
Onu bilmiyorum.
Ya işte onu kimse bilmiyor. Kim o kızcağızı o hale getirdi, sahte rapor aldı, çocuğuyla tehdit etti. Eğer gerçeğin peşindeysek bu herifin yaptığı bir gerçek. Öldüreceğim ben bunu, yürüyün.
Evet Erkut.
Neriman Hanım, çıkıyoruz.
Tamam. Gidelim Hasan.
He he.